Manisa'da borç nedeniyle husumetli olduğu çiçek dükkanına otomobiliyle gelen saldırgan dükkanın önünde bekleyen çiçekçiye kurşun yağdırdı. Çiçekçi ve abisi aynı şekilde karşılık verince sokak ortasında çatışma çıktı. Göğsünden vurulan çiçekçi hayatını kaybederken dehşet anları güvenlik kamerasına yansıdı.
İş yerinin önünde kurşun yağmuruna tutuldu. O da aynı şekilde karşılık verince çatışma çıktı. Göğsünden vurulan çiçekçi yaşamını yitirdi. Silahlı çatışma önceki gün Manisa'nın Soma ilçesinde yaşandı. Saat dört sıralarıydı. Çiçekçi dükkanı işleten kırk yaşındaki İsmail Yalçın kapısının önünde bekliyordu. Borç nedeniyle husumetli olduğu kırk dört yaşındaki büfeci Alper Günay bu esnada otomobiliyle geldi. Aracın içinden çiçekçiye kurşun yağdırmaya başladı. Yalçın abisiyle birlikte silahını çıkarıp karşılık verdi. Önünde park halindeki aracı da kendisine siper etti. Ancak tam bu sırada kurşunlardan biri göğsüne isabet etti. Çiçekçi ve abisi otomobile doğru ateş etmeye devam etti. Saldırgansa bir süre sonra hızla uzaklaştı.
Arkasından sıkıyor.
Pompalı değil bak, normal tabanca.
Göğsünden vurulan Yalçın kendini yere bıraktı. Abisiyle çevredekiler hemen yardımına koştu.
Güzel kendine.
Olay yerine gelen sağlık ekipleri Yalçın'ı Soma Devlet Hastanesi'ne götürdü. Ancak tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti.
Güzel kendine.
Kaçan saldırgan kısa sürede yakalandı. Cinayetin detayları da böylece ortaya çıktı. İddiaya göre saldırgan dükkandan çiçek siparişi vermiş ancak diğer siparişlerinin borcunu ödemediği için çiçekçi Yalçın siparişi göndermemişti. Duruma öfkelenen saldırgan da çatışmadan bir gün önce dükkanını basmış, tartışma kavgaya dönüşünce de seninle hesaplaşacağız diyerek dükkandan ayrılmıştı. Çiçekçi ve yanına çağırdığı abisi de dükkanın önünde bu sebeple tetikte bekliyordu. Yalçın'ın naaşı cenaze töreninin ardından toprağa verilirken adliyeye sevk edilen saldırgan tutuklanarak cezaevine gönderildi.